Amacımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üçe daha güçlü, daha üretken, daha zengin ve daha özgür bir iklimde girmektir. Bu yolda Türkiye'nin değerlerini, ülkemizin bu alandaki zengin birikimini tüm renkleriyle kucaklamaya devam edeceğiz. Bugün işte bu çok yönlü gayretlerimizin, ortak çabalarımızın yeni bir sevincini daha paylaşmak üzere bir aradayız. Türkiye'nin ilk modern ve çağdaş sanat müzesi İstanbul Modern'in yeni binasını gerçekten sanat camiamıza kazandırmaktan dolayı Eczacıbaşı ailesine tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Bu projenin ilk adımları merhum Nejat Eczacıbaşı ve Sayın Oya Eczacıbaşı'nın İstanbul'a modern bir sanat müzesi kazandırmak için harekete geçmeleriyle atıldı. Nejat Bey'in ailesinin bu hayale sahip çıkmasıyla işte bugünlere gelindi. İstanbul Modern'in ilk binasını ise az önce de ifade edildi, iki bin dört yılında yine bizzat katıldığımız bir programla açmıştık. Bu vesileyle adeta bir modern sanat şölenine de şahitlik etmiştik. O günden bu yana İstanbul Modern ülkemizin birikiminin küresel ölçekte paylaşılmasına ve geleceğe aktarılmasına vesile oldu. Dünyanın dört bir yanından eserler, sanat ürünleri İstanbulluların, gençlerimizin ve milletimizin beğenisine burada sunuldu. Şimdiye kadar sekiz buçuk milyon ziyaretçiyi ağırlayan İstanbul Modern'in eğitim programlarıyla sekiz yüz elli bin çocuk ve gencimize ulaşmasını da ben çok çok kıymetli buluyorum, önemsiyorum. Her yaş ve kesimden insanımızı sanatla tanıştıran, sevdiren İstanbul Modern'in önemli bir boşluğu doldurduğunu da görüyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bir armağan olarak değerlendirdiğim İstanbul Modern'in yeni binasının şehrimize çok ama çok büyük değer katacağına inanıyorum. İstanbul Modern yeni binasıyla önümüzdeki dönemde de Türkiye'nin en prestijli çağdaş sanat merkezlerinden biri olmayı sürdürecektir. Bu güzel eserin şehrimize, kültür ve sanat camiamıza kazandırılmasına vesile olan Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Eczacıbaşı topluluğuna, Doğuş grubuna ve Bilgili Holding'e teşekkür ediyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha İstanbul Modern'in yeni binasının ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum ve çok da farklı bir şey ifade ediyorum. Bu bir zihinsel devrimin de önemli adımıdır diye ifade ediyorum.
Sayın Eczacıbaşı'nın Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ettiği bu hediye İstanbul Modern'in fotoğraf sanatçısı Cemal Emden tarafından çekilmiş bir fotoğraf. Çok teşekkür ediyoruz. Günün anısına aile fotoğrafı çekilecek efendim. Hayırlı uğurlu olsun.